Herkese merhabalar. Bugün sizlere ev yapımı pestil tarifini vereceğim. Yapımı çok kolay ve çok lezzetli pestiller olacak. Pekmezden pestil hazırlayacağız. Çok az malzemeden oluşuyor ve çok kolay bir pestil tarifi. Herkesin yapabileceği kadar kolay bir pestil tarifi. Aklınıza gelebilecek bütün soruları cevaplıyorum. Bütün püf noktalarını anlatıyorum. Umarım beğenirsiniz. Öncelikle peltemizi hazırlayacağız. Peltemiz için iki su bardağı üzüm pekmezini tenceremize alıyoruz. İçerisine bir su bardağı un ekleyip iyice karıştıracağız. Unumuz tamamen eriyinceye kadar karıştıracağız. E, topaklanma olmasın diye önceden iyice karıştırmanız gerekiyor suyunu eklemeden önce. İyice bir karıştırın, tamamen bir erisin. E, ondan sonra suyunu ekleyeceğiz. Bu arada dediğim gibi üzüm pekmezi kullanıyorum. Siz dilediğiniz pekmezi kullanabilirsiniz. Hatta evde kalmış, yani eskimiş, ekşimiş e, pekmezlerinizi de kullanabilirsiniz. Kaynatacağımız için şu ekşi kokusu, ekşi tadı çıkıyor ve çok güzel pestiller oluyor. Yani ille de e, yeni, taze pekmez kullanmanıza gerek yok. Dediğim gibi evde kalmış, kullanmadığınız ekşimiş pekmezlerinizi de kullanabilirsiniz. İyice bir karıştırdık. Unumuz eridi. Unumuz eridikten sonra üzerine altı su bardağı su ekliyoruz. Normal çeşme suyu, sıcak olmasına gerek yok. Normal çeşme suyu kullanacağız. altı su bardağı su ekliyoruz ve iyice karıştırıp e, ocağın üzerine alacağız. Ocağın üzerinde tamamen böyle koyulaşıncaya kadar, fokurdayıncaya kadar devamlı karıştırmanız gerekiyor. Şu an koyulaşmaya başladı yavaştan. Devamlı karıştırmanız gerekiyor dibini tutmaması için ya da topaklanma olmaması için, yani pürüzsüz olması için devamlı karıştırmanız gerekiyor. Fokurdamaya başladı şu anda. E, fokurdamaya başladıktan sonra ocağın üzerinden alıyoruz. Çok fazla kaynatmıyoruz yani. E, fokurdamaya başladı mı tamamdır. Çok fazla kaynatırsak çabuk kurur diye bir şey yok yani. Çok kaynatmıyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisinin üzerine bir miktar peltemizden döküp iyice yayıyoruz. Bu arada ince bir tabaka olması gerekiyor. Kalın olmaması gerekiyor. Bu arada e, yağlı kağıdınızı önceden hazırlarsanız, yani peltenize başlamadan önce hazırlarsanız, e, pelteniz oluştuğunda direkt e, üzerine dökerseniz, beklemeden dökmeniz gerekiyor. Yani sıcak sıcakken dökerseniz çok daha e, rahat yayılır. Çok daha iyi olur. Soğudu mu biraz koyulaşabilir. E, yaymakta zorlanabilirsiniz. Sıcak sıcak e, hemen yapmanız gerekiyor. Bu arada eğer e, yağlı kağıdınız yoksa, yani yağlı kağıt kullanmak istemiyorsanız temiz bir çarşaf, e, temiz olduğunu düşündüğünüz herhangi bir bezin üzerine de dökebilirsiniz.
E, beziniz yoksa yağlı kağıt, yağlı kağıdınız yoksa bez kesinlikle olması gerekiyor. Yani direkt tepsiye yaymak istiyorsanız eğer, ben önceden yapmıştım. Tepsiyi ıslattıktan sonra peltemi döktüm ve kurumaya bıraktım. Kuruduktan sonra kesinlikle e, tepsiden çıkartamadım. Kazıyarak çıkarttım resmen. Tabii ki de paramparça oldu, olmadı yani. E, o nedenle kesinlikle size önerim, hiç riske atmayın, yağlı kağıt kullanın. Bu arada ikinci tepsinin üzerine susam gezdiriyorum. Susam gezdirdikten sonra spatula ile şöyle bir karıştıracağım. Pelteye karışmasını sağlayacağım. E, böyle yaparsanız çok daha iyi olacaktır. Üzerine dökerseniz direkt kuruduktan sonra e, dökülebilir. Böylelikle tam böyle içine nüfus ediyor, içerisinde kalıyor. Üçüncü tepsimize geçiyoruz. Bunu da böyle görüyorsunuz, içinde topaklanmalar oluştu. Ee, niye oluştu? Çünkü üzeri böyle kabuk bağlamıştı soğumaya başladığı için. Üzeri kabuk bağladığı için ben direkt döktüm, yani karıştırmayı unuttum, fark etmedim diyebilirim. Ee, karıştırmadan direkt döktüğüm için böyle topaklanmalar oldu. O nedenle üzeri kabuk bağladığında direkt karıştırın. O kabukların çözülmesini sağladıktan sonra tepsinize dökün. Bunun üzerine de ben e, ceviz serpiyorum. Kırın ceviz, yani kırılmış ceviz, fındık, evde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Susamdaki gibi aynı şekilde bunu da içerisine nüfus etsin diye karıştırıyoruz. Peltenin arasında kalsın diye karıştırıyoruz. Şöyle güzel bir yayıyoruz. İnce bir tabak olması gerekiyor. Kalın yapmamanız gerekiyor. Bütün hepsini tepsilere döktükten sonra şöyle e, balkonuma alıyorum ben. Güneş gören bir yer varsa çok daha iyi olur. Çok daha çabuk kurur ama güneş görmüyorsa yani hava alması da yeterli. Zaten benim balkonum günde bir iki saat güneş vuruyor. Yani sabah güneşini tek görüyor. Çok fazla güneş görmüyor. Buna rağmen yine çok güzel bir şekilde kurudular. Böyle e, kuruduğunu nasıl anlarsınız? Elinizle üzerine bastırın. Elinize yapışmadıysa tamamdır. Şöyle yağlı kağıdın kenarından bir miktar kaldırın. Rahatlıkla kalkıyorsa tamamdır. Kurumuş demektir. Bu arada iki günde kurudu. Ben bir gün daha bekledim. Yani toplam üç günde pestillerim hazır oldu diyebilirim size. Bu arada e, normal kurutmak istemiyorsanız eğer fırında da kurutabilirsiniz. Fırınınızı şöyle yetmiş beş dereceye ayarlarsınız fanlı bölümünde. E, fırınınızın kapağı böyle bir parmak e, boşluk kalacak şekilde açık kalsın ve öyle kurumaya bırakabilirsiniz. Pestillerimi şöyle bütün olarak yağlı kağıdından çıkartıyorum. Ee, çok sorulan sorulardan biri de yağlı kağıdından çıkartamıyoruz diye. Yani önceki videomda bu sorular çok geldiği için Buradan cevaplamak istiyorum. Yani görüyorsunuz yağlı kağıdından çok güzel bir şekilde çıkartıyorum. Hatta bu videoyu kesinlikle hızlandırmadım ya da herhangi bir şey yapmadım. Olduğu gibi kaydettim bunu ben. Rahatlıkla çıkartabiliyorum. Normalde ben bunu yağlı kağıdıyla beraber şeritler halinde keser, ondan sonra çıkarırdım. Ama böyle çıkartamıyorum diyenler olduğu için özellikle tek parça halinde çıkartıyorum. Böyle görüyorsunuz rahatlıkla çıkıyor. Yani yağlı kağıdından çıkmaması imkansız bir şey. Yağlı kağıt bu. Kesinlikle kuruduktan sonra yapışma olmuyor, hiçbir şey olmuyor. Rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Eğer iyice kurumamışsa çıkmayabilir. O nedenle iyice kurutmanız gerekiyor. Ee, ya da çok kurumuşsa yapışabilir. Ee, sertleştiği için. O nedenle de çıkmayabilir. Yani kuruma şeyini tam böyle ayarlamanız gerekiyor. İyice kurumuşsa zaten iki gün üç gün içerisinde rahatlıkla kuruyan bir şey. İnce olduğu için çok çabuk kuruyor. Ee, ve rahatlıkla çıkıyor yağlı kağıt olduğu için. Dediğim gibi yağlı kağıttan e, böyle tek parça halinde çıkarttım. Size net bir şekilde göstereyim diye. Tek parça halinde çıkartmak zorunda değilsiniz. Şeritler halinde de kesebilirsiniz. Öyle de gayet kolaylıkla çıkar. İnceliğini görüyorsunuz. Çok güzel. İncecik. Ee, diğer pestilime geçtim. Cevizli olanı. Cevizli olanı görüyorsunuz. Biraz böyle kalın olduğu için ee, çatlamalar oldu. Ama buna rağmen yine de rahatlıkla çıkartabiliyorum. Dediğim gibi ince yapmanız gerekiyor. İnce olursa böyle çatlaklar da oluşmaz. Ve e, çok kısa sürede kurur zaten. Bu pestilimde çatlaklar vardı ve buna rağmen yine de rahatlıkla çıkartabiliyorum yağlı kağıdından. Yani yağlı kağıttan çıkartma e, hiçbir şekilde sorun olmuyor. Rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Aynı şekilde çarşafın üzerine dökerseniz de çarşaftan da çok rahat bir şekilde çıkar. Çarşafın alt e, tarafını şöyle elinizle hafif böyle ıslatıp nemlendirirseniz e, ondan da çok rahat bir şekilde çıkacaktır. Son pestilimi çıkartmayacağım. Direkt şeritler halinde keseceğim. Normalde ben böyle yapıyorum. Kestikten sonra çıkartıyorum ama ben çıkartamıyorum, yağlı kağıdından çıkmıyor diyenler için tek parça halinde çıkarttım ve gayet rahatlıkla çıktı. Şeritler halinde kestikten sonra bunu da çok güzel bir şekilde, gayet rahat bir şekilde hiç zorlanmadan tuttuğunuz gibi zaten çıkıyor. Dediğim gibi eğer iyice kurumamışsa çıkmayabilir. O nedenle iyice kurutmanız gerekiyor. Yani ıslak kalmışsa, kurumamışsa çıkmayabilir. Böyle kağıttan rahatlıkla çıkartıyoruz.
Bu arada bütün sorularınızı cevapladım diye düşünüyorum. Ama aklınıza gelen herhangi bir soru varsa ya da benim kaçırdığım herhangi bir soru varsa yorumlara yazarsınız. Ben müsait olduğumda zaten yorumlarınıza cevap veririm. Sade olanı böyle rulo şeklinde yapacağım. İki tepsi sade yapmıştım biliyorsunuz. Bir tanesini rulo şeklinde sarıyoruz. Bu arada kurumuş olan bölümü, yani üst bölümü alta gelecek. Yağlı kağıttan çıkardığımız bölüm de üste gelecek. Yağlı kağıttan çıkardığımız bölüm biraz daha böyle nemli, hafif böyle ele yapışır gibi oluyor. O nedenle ona, o tarafa doğru sararsanız e, pestilleriniz birbirine yapışır, asla açılma olmaz. Yani tamamen kurumuş olan üst bölüm altta kalacak. E, kağıttan çıkardığımız bölüm üstte kalacak. Böyle hepsini sardım. Hatta isterseniz şu bitiş bölümüne e, hafif böyle bal sürüp yapıştırabilirsiniz ama gerek yok buna. Tamamen böyle yapışmasını istiyorsanız hafif ballayabilirsiniz. Susamlı olanı da kesiyorum. Böyle tek parça halinde çıkarttığım susamlı pestilimi makas ile kesiyorum. Dediğim gibi e, yağlı kağıttan çıkardığımız bölüm hafif böyle nemli olduğu için yapışıyor. Biraz zorlanabilirsiniz ama yağlı kağıdı ile beraber e, keserseniz hiç zorlanma olmaz. Gayet rahat bir şekilde çıkartırsınız. Bu arada harika pestiller oluyorlar. Gerçekten yani tadına baktığınızda hak vereceksiniz bana. Muhteşem oluyorlar. Yani pestilinizi artık dışarıda almaya son diyebilirsiniz. Dışarıda böyle markette içinde ne olduğu belli olmayan e, şekerle yapılmış pestilleri almak yerine böyle evde kendinize ve çocuklarınıza pekmezden rahatlıkla pestil yapabilirsiniz. Hiç şeker falan da katmadık fark ettiyseniz. Pekmezin kendi tadında, yani kendi şekerini kullandık ve gayet e, güzel oldular. Rahatlıkla yapabildik. Biliyorsunuz normal orijinal e, pestil, normal üzüm suyunu çıkarttıktan sonra böyle özel toprak eklendikten sonra bir bulamaç hazırlarlar. O bulamacı e, çarşaflara serip e, şöyle kuruturlar. Tabii biz evde bunu yapamayacağımız için e, pestilde, pestilimizi şöyle pekmezden hazırlıyoruz ve gayet e, güzel oluyor. Yani orijinal pestili aratmıyor. Normal köyde yapılan pestilleri kesinlikle aratmıyor. Çok güzel oluyor, yani muhteşem oluyor. Bu arada sade olanda ben e, görüyorsunuz içerisine ceviz ekliyorum. Ceviz ekledikten sonra muska şeklini veriyorum. Böyle üçgen sarıyorum ve çok güzel bir lezzet veriyor. Pestillerinizi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hepsini sade de yapabilirsiniz. Hepsini susamlı da yapabilirsiniz. Ceviz de karıştırabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ee, bu arada vermiş olduğum malzemelerden, e, ölçülerden tamamen böyle bir tepsi dolusu, yani bir tabak dolusu pestil elde etmiş olduk. Daha fazla pestil yapmak istiyorsanız, yani ben bir kere de bir sürü pestil yapayım diyorsanız malzemeleri arttırabilirsiniz. Görüyorsunuz. Katlarken e, ilk önce yanlarını bastırıyorum ki içinden cevizler çıkmasın diye. Daha sonra katladıktan sonra zaten e, içeride kaldığı için cevizler içinden kesinlikle çıkmıyor. Bu arada kurutma süresi e, yaşadığınız şehre göre değişebilir. Havasına, nemine göre değişebilir. Yani normalde şu an bu havalar zaten havalar ısınmaya başladı. İki gün içerisinde, üç gün içerisinde normalde kuruyor. Dediğim gibi güneş varsa eğer güneşin önüne bırakırsanız çok daha hızlı bir şekilde kuruyacaktır. Yani böyle sabahtan akşama kadar güneş gören bir yer varsa bir gün içinde de kuruyabilir. Ama eviniz güneş görmüyorsa hiç problem değil. Ee, hava alması yeterli. Böyle rüzgar alan, hava alan bir yere bırakırsanız orada da rahatlıkla kurur. Hiç kuruma problemi yok. Ya da e, hiçbir yere bırakamıyorsanız bile fırında da kurutabilirsiniz. Fırınınızı yetmiş beş dereceye ayarlarsınız. E, tepsinizi içine alırsınız. Fanlı olacak şekilde bu arada. Fırının ağzı böyle bir parmak e, boşluk kalacak, açık kalacak ağzı. Çalıştırırsınız. E, rahatlıkla e, yani kuruyuncaya kadar içinde bekletirsiniz. Böyle aklınıza gelen bütün soruları, yani aklıma gelen bütün soruları cevapladığımı düşünüyorum. Kaçırdığım, atladığım herhangi bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Deneyeceklere kolay gelsin. Bu arada videomu eğer buraya kadar izlediyseniz yoruma bir